Ozancığım. Ne yapıyorsun anneciğim? Bak ben sana ne aldım. Bir bak. Çıldırdı çıldırdı. Üzerinde ne var? Bir bakayım.
Siyah, Superman, Batman.
Flash, Superman, Batman. Acaba içinde ne var? Ama ne yapacağız biliyor musun? Sıcak soğuk oynayacağız. <laughs> Hadi ver ben onu saklayayım. Sen çık. He, gözlerini mi kapatacaksın? Tamam. Nereye saklasam, nereye saklasam? Nereye saklasam acaba? Karar veremedim ya. Neyse dur, kapat gözünü, bakma. <laughs> Gözünü kapat. Bakayım bakıyor mu? Ya bakıyorsun ya. <laughs> Kapat gözlerini, bakma sakın. Sakın sakın bak ya. <laughs> Kapat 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 kapat. Kapat gözlerini, kapat. Ya hayır, bakıyorsun Ozan. <laughs> Bakmaman lazım ama. Bakmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Arkanı dön bakayım. Dön arkanı.
Böyle.
Tamam hadi öyle yap, tamam. Anlaştık. Şöyle saklayayım şuraya. Tamamdır.
Mama.
Sakladım. Evet. Soğuk mu desem sıcak mı desem acaba? Soğuk mu desem sıcak mı desem? Soğuk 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 soğuk. Soğuk. Soğuk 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 soğuk. Biraz ılık. Ilık. Yok, oralar soğuk ya. Bakayım. Nerelere çıktın? Nerelere çıktın? Oralar soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Soğuk. Soğuk, buz gibi, buz, buz, buz. Aradığına emin misin Ozan? Yüzüyor musun yoksa? <laughs> Bana denize atlıyorsun gibi geldi sürekli. Oralar buz gibi, buz gibi. Buz, buz. Hayır, oralarda değil oğlum. Buz gibi oralar, buz, buz, buz. Gel. Oralar da soğuk. Buz gibi. Buz, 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 buz. Bak bak nerelere bak ya bak. Orayı açıp kapatsam sesini duymaz mıydın sen? <laughs> Nerede acaba? Nerede acaba? Acaba nerede? Birazcık şu yastıkların oralara mı baksan acaba ya? Soğuk. O yastığın orası demedim ama bak. Orası da buz gibi. Evet, birazcık ılık. Sıcak birazcık.
Nerede?
Sıcak. Orası sıcak Ozan. O koltuklar sıcak. O yastıklar. Şuraya, şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru. Birazcık sıcak, sıcak, sıcak. Kaynıyor, kaynıyor. Sıcak, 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 sıcak.
<laughs> Buldu Ozan. <laughs> Evet, şimdi ne yapalım?
Ay.
Açalım mı? Hadi açalım. Açıyoruz. <laughs> Ozan'ın sevinç dansı. <laughs> Açıyorum. Nereden açılıyor bu ya? Dur bakayım. Oradan mı?
Bakın çıkarıyor.
Bakayım. Şimdi açıyorum. Dur.
Arabayı.
Çıkart bakalım içinde ne varmış. O ne? Bir tane yapboz çıktı içinden.
İki.
Aa, o ne?
Anne.
Ha. Ne o oğlum?
Burada.
Bileklik mi? Bakayım. Wow, çok güzel.
Anne şurada.
Bakalım başka ne çıktı? Bir tane şeker çıktı. <laughs> Koy bakayım çıkanları yere. Başka ne çıktı? Bir de bu mu çıktı?
Evet.
Bu ne biliyor musun Ozan?
Ha.
Buzdolabına yapıştırıyorsun bunu sanırım. Evet, kutumuz şu arkadaşlar.
Evet. Aç aç.
Hemen mi açayım?
Tefiler. Kahramanlar.
Çok güzel ya. Dur bir dakika, şu yapbozu yapalım mı beraber bir de oğlum?
Tamam. Bunu mu?
Tamam. Evet. Hemen şurada yapalım beraber.
Ya.
Ablası şunu açar mısın bir dakika?
Aç o yap onu.
Bunu da açalım.
Aç.
Şuraya bir dökelim. Dur Ozan dur. Döküyoruz. Heh. Küçük bir yapboz sanırım bu, değil mi oğlum?
Anne. Dedim.
Efendim. <laughs> Çevirelim hadi şunları. Ozan bizim büyük Batman'li yapbozumuz da var değil mi?
Hı hı.
Al Ozi. Şöyle çevirelim bakalım. Neli?
Yedi.
Çilekli mi? Pembe olan her şey çilekli mi oluyor Ozan?
Evet.
Güzel mi?
Ama kırmızı bu yanı tapusu.
Karpuzlu mu onun tadı?
Evet.
Ha, pembe olunca çilekli sandım ben. İyiymiş. Bir su yapbozu yapalım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. <laughs> Şımarık Ozan.
Durup yapamamışsın.
Olmadı mı işte, oldu.
Oldu ya işte.
Orayı.
Bakayım. Oldu bence ya. Evet arkadaşlar, böyle bir yapboz. Wonder Woman mıydı bu?
Evet.
Evet. Superman ve Batman. Ve Ozan'ın elindeki şeker çıktı içinden. Ve de şu kolundaki bileklik çıktı. Bu kimdi Ozan?
Laş.
Kırmızı flash değil mi? Bu?
Ne?
Şu kim?
Ne?
Bu.
Cyborg.
Ha, biz tanımıyoruz. Ablamız tanıyormuş ama.
Bu Landrbon.
Ha? O kim?
Landrbon.
Wonder Woman değil mi?
<laughs>
Hayır.
<laughs> Wonder Woman. Evet. Böyle bir kutu. Çok tatlı. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.